Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz balığı ırmaktan tuttuk. Doğal bir alabalıktır. Tatlı su somonu dediğimiz cinsten bir balıktır. Ve boyut olarak da oldukça iri. Doğal olduğunu nereden anlıyoruz? Şimdi bunu şu şekilde göstereceğim size. Önce kafasını aldık. Ortadan şöyle açalım. Evet. İşte görmüş olduğunuz bu. Normalde havuzda beslenen balık nasıldır? Etinin rengi böyle grimsi, böyle değişik bir renktir. Yani böyle boz bir renk vardır. Ama bu gördüğünüz balık gördüğünüz gibi yani çatıdaki kiremidin rengi gibi adeta ve turuncu bir rengi vardır. İşte bu balık doğal bir alabalık. Tabiatta yemle değil, tamamen doğal ortamda yetişmiş bir balıktır. Ve bunun ispatı da şu görmüş olduğunuz rengidir arkadaşlar. Turuncu renk. Bu balık hem daha yağlıdır havuz balığına göre, çiftlik balığına göre, hem de çok çok daha lezzetlidir. Bunun lezzetini tarif etmek imkansız. Ama bu balığı yani çiğ yiyen insanlar bile var. Çiğ yenir, herhangi bir zararı da olmaz ama çiğ yemeyi tavsiye etmeyiz tabii. Arkadaşlar, bu balığı ızgarada da pişirebiliriz. Fırında da pişirebiliriz. Tavada da, mısır unuyla da pişirebilirsiniz. Ve lezzet olarak tarif edilmez bir lezzeti var. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde kılçıklarını da alabilirsiniz pişirmeden önce. Herkesin böyle bir balık yemesini tavsiye ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle sağlık ve esenlik içerisinde kalın. Hoşçakalın.